Hepinize merhabalar arkadaşlar. Beklenen an geldi. Evet, şimdi kendi kedişlerimizi, köpüşlerimizi yapabileceğiz. Arkadaşlar ben paketin birini, kedi paketini 129.90'a, diğerini de köpek paketini de 129.90'a aldım. Yani ikisi toplamda 130 130 260 TL'ye ben bu paketleri aldım. Şimdi sizin için hemen göstereceğim. Arkadaşlar çok farklı bir şey bu. Kendi kedişimizi ve köpüşümüzü yapmak gerçekten inanılmaz. Arkadaşlar bakın burada yapabiliyoruz. Bu neymiş? Ha, köpüş. Kediş ve köpüş. Claim diyelim. Arkadaşlar şimdi hemen yapıyorum. Bir tane anne kedi yapalım. Anne kedimizin boyu böyle. Bakın böyle de olabiliyor. Değiştirebiliyoruz. Bu kediş, diğeri de köpüş. Şöyle kedimizin görüntüsü, anne kedi bu. Anne kedimiz şöyle olabilir. Tamam. Bu neymiş? Boyutunu ayarlıyor. Ay bebiş kedi böyle de büyük oluyor. Şöyle ne yapıyoruz? Rengini seçiyoruz. Bakayım. Arkadaşlar bizim bu kediş ailemiz hangi renk olsun? Pembiş olsun. Şöyle bakayım. Ay böyle pembiş, böyle kırmızıyla turuncu arası, böyle pembe arası bir renk arkadaşlar. Anne kedimiz böyle olsun. Şu neymiş? Yüzündeki izleri seçebiliyormuşuz. Şöyle yapabiliyoruz. Böyle böyle yapabiliyoruz. Bir de böyle yapabiliyoruz. Anne kedimiz böyle olsun. Bu da gözleri arkadaşlar. Anne kedinin gözleri. Anne kedimizin gözleri çok güzel olsun. Bebişlerin de öyle olacak çünkü. Ay arkadaşlar. Neler var. Bakın gözleri. Bu ne böyle sarhoş kedi. Böyle şuna bakayım. Bu da çok tatlı. Şu. Bu da çok tatlı. Bunlar ne? Boncuk boncuk bu olsun. Bunu çok beğendim. Bakayım. Bu da çok güzel. Ay bu da şaşı arkadaşlar. Bu bakın bu şaşı gibi böyle. Çok komik görünüyor. Şunu çok beğendim ben. Bu olabilir. Ondan sonra şuradan da ağzını seçeceğiz. Oraya gelin çocuklar etrafıma toplanın mama zamanı deyip getiriyor yanına. Böyle ağzı var böyle diye şöyle değişik. Ay bu da çok tatlı. Şöyle böyle olsun. Böyle olsun arkadaşlar. Ağzı böyle olsun. Bunu onaylayalım. Bakalım nerede açılıyor. Kedimizi onaylayınca nerede açılıyor? Bahçede, Pet Shop'un bahçesinde arkadaşlar burada. Sen merak etme, ben şimdi sana bir tane bebiş yapacağım. Sana çok tatlış bir bebiş yapacağım. Bakayım burada. Ha, sinirleniyor, ağlıyor. Arkadaşlar bunların hepsini kullanabiliyoruz onda. Şuna bakayım. Şaşırıyor. Midesi bulandı. Kakası geliyor galiba. Bakayım. Yok.
Şimdi hemen şuradan gidelim. Bakalım nereden açılıyormuş. Buradan açılıyor bence. Ay çok tatlış. Şimdi hemen şuradan bir tane de bebek kedi yapalım. Annesinin yanına bebek kedi yapalım. Ay şöyle kedişimizi yapalım. Şöyle suratı annesininki gibi olsun. Böyle olsun. Şöyle. Şuradan boyutunu ayarlayalım. Böyle minnoş. Rengini onun da pembiş yapalım. O böyle olsun arkadaşlar. Tamam böyle. Böyle güzel. Böyle çok tatlı. Şuradan hemen şöyle. Bu bebiş olduğu için arkadaşlar bebişin gözleri nasıl olsun? Böyle olsun. Böyle böyle, böyle baksın. Dili de böyle dışarıda olsun. Çok tatlı. Arkadaşlar çok tatlı. Gözünün rengini de seçebiliyoruz. Sarı gözlü, yeşil gözlü. Şöyle bu pembiş pembiş gözleri olsun bu kedinin. Çok tatlı oldu. Bakın anne bebe, anne kedi, bebek kedi çok tatlış. Şimdi bir tane de köpüş yapalım. Şuradan hemen boyutunu şöyle görüntüsünü seçelim. Nasıl olsun görüntüsü? Böyle olsun. Şuradan. Oy bebiş. Hemen şuradan rengini seçelim. Hangi renk olsun? Beyaz olsun arkadaşlar. Beyaz bir kediş olsun. Şöyle bakayım. Bu ne? Bu bıyıklı oldu. Bu ne? Şöyle bakayım. Bu olsun arkadaşlar. Bebişi de böyle yaparız. Annesi böyle olsun ya da annesi böyle olsun. Böyle mi olsa rengini seçebiliyoruz zaten şuradan. Böyle olsun arkadaşlar. Kaşları da var bunun, inanamıyorum. Şuradan gözlerini de, bu da böyle bir göz rengini seçelim arkadaşlar. Şöyle tatlış bir göz rengi olsun. Yeşil gözlü olsun ya da böyle maviş gözlü olsun. Böyle bordo renk, turuncu gözleri. Maviş gözü olsun arkadaşlar bunun da. Köpüşlerin kaşları var. Bakayım. Bu çok sinirli oldu. Bu sinirli bir kedi, köpüş anne. Oy bu da çok üzgün. Tamam bu güzel arkadaşlar, bu olsun. Tamam şöyle ağzını da yapalım. Bakayım. Bunun da ağzı böyle olsun bakayım. Ay bir sürü arkadaşlar, ağzı böyle olsun. Tamam bu da şimdi şeyde çıkacak arkadaşlar. Pet Shop'un bahçesinde. Bakın yaptığımız burada. Şuradan hemen şey getirelim. Kediş. Yavru kedişi de getiriyorum. Aman anneciğim ben geldim, seni çok özledim. Şimdi hemen bir tane de yavru köpüş yapalım. Arkadaşlar çok tatlış. Umarım yapabiliriz.
Evet. Şuradan bir tane de yavru köpüş yapalım. Şöyle köpüşe gelelim. Bu güzel. Görüntüsü böyle olsun. Boyu böyle minnacık olsun küçücük. Rengi ne renk olsun arkadaşlar? Baba şeyin annesine benzesin, açık renk olsun. Şöyle. Böyle olsun. Ya da böyle mi? Ay az önce hangisini yapmıştık? Bu olsun. Ay çok tatlısın sen. Şuradan hemen gözlerini yapalım. Böyle boncuk boncuk baksın. Bu ağlayan bir bebek köpek olsun arkadaşlar. Bu çok ağlıyormuş. Hep her şeye ağlayan bir bebişmiş bu. Küçük küçük kaşları varmış böyle. Şöyle minnoş kaşları varmış. Ondan sonra böyle de dili dışarıdaymış. Üzgünmüş bu köpüş. Çünkü yeni doğdu. Bakalım arkadaşlar şimdi. Ay şuraya saklandı. Burada burada bakın burada minnocuk. Ay çok tatlısınız. Ay arkadaşlar gerçekten çok tatlılar. Muhteşem. Ben çok beğendim. Çok güzel burada. Oh, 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 babacığım, anneciğim artık annesi olsun. Yavrum sen neredesin? Geldim anneciğim. Arkadaşlarımla oyun oynuyordum. Hadi gel seninle top oynayalım. Şöyle kartop atalım birbirimize. Ay çok güzel oldu arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Muhteşem oldu. Şimdi bakalım yeni bir şeyimiz gelmiş mi? Hemen şuradan Yıldız Tozu şehrine geçelim. Bakalım Yıldız Tozu şehrinde arkadaşlar park açılmış. Caddemiz açılmış arkadaşlar. Bakın caddemiz açılmış. Burada bakalım ne gizemler var. Şöyle şurası. Kesin buranın bir gizemi var. Elinde yıldız tozu olan bir heykel. Ben size söylemiştim arkadaşlar böyle bir heykel olur diye. Hanımefendi çantanıza falan bize bir gizem verdiniz mi efendim? Buraya giremiyoruz arkadaşlar daha. Bu neymiş? Aa, para atıyorsun arkadaşlar. Bakayım bu neymiş? Saygı duruşunda duruyorsun. Şaşırıyorsun. Arkadaşlar kesin bu paraların bir gizemi var. Gerçekten bence bir gizemi var. Şuradan zaten bakın mağazasına giriyoruz. Burada da aynı şekilde çok güzel bir yeni mağazamız açılıyor. Arkadaşlar kuyumcu dükkanı açılıyor. Çok güzel. Kuyumcu dükkanımız olacak. Çok güzel bir kuyumcu dükkanımız olacak umarım. Çok güzel olur. Şunları şöyle yapalım. Belki bize şu an bir gizem verir. Gizemleri de hemen çözeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de. Diğer oyunda, diğer bir önceki güncellemedeki gizem bozuktu arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. O bozuktu.
Şöyle bakalım. Senin alkışla şöyle destek ol arkadaşına, çok güzel şarkı söylüyor. Evet. Acaba sana altın versek bir şey olur mu? Şimdi sana bir altın getirip vereyim bakayım. Buyurun. Evet. Şöyle şöyle. Bravo! Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraların gizemlerini yapınca hemen çözeceğim. Sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize çok öpüyorum ve çok seviyorum canlarım benim. Görüşürüz. Hoşçakalın.